Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Tepebaşı ilçesi sınırları içerisinde Şahin Caddesi ve Ambarlar Sokak'ta olmak üzere iki ayrı binada faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu binalarda 10 Şube Müdürlüğü, Eskişehir, Afyon, Kütahya, Uşak ve Bilecik illerini kapsayan Tabiat Varlıkları Koruma Bölge Komisyonu, Eskişehir, Kütahya ve Bilecik illerini kapsayan Kentsel Dönüşüm Riskli Yapı İtiraz Değerlendirme Bölge Teknik Heyeti ve İl Yapı Denetim Komisyonu'yla hizmet vermektedir. Ayrıca müdürlük binasında 60 kişilik konferans salonu, 2013 Türk Dünyası Kültür Başkenti Toplantı ve Sergi Salonu, Beton Laboratuvarı, 8 kişilik misafirhane, 80 kişilik yemekhane, 30 adet lojman bulunmaktadır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, sivil askeri tüm kamu kurum ve kuruluşlarının resmi binalarının projelendirilmesi, yaklaşık maliyetlerinin hazırlanması, yapı denetim hizmetlerinin verilmesi ve binalarda enerji verimliliği sağlanması ile ilgili faaliyetleri yürütmektedir. Hayat kalitesi yüksek şehirler ve yaşanabilir çevreyi temin etmek üzere planlama, yapım, dönüşüm ve çevre yönetimine ilişkin iş ve işlemleri düzenleyici, denetleyici, katılımcı ve çözüm odaklı bir anlayışla gerçekleştirmektedir. İl merkezinde teşkilatlanan Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Eskişehir merkezi ve ilçelerine hizmet sunmaktadır. Yapım Şube ve Proje Şube Müdürlüğü. Yapım Şube Müdürlüğü, her yıl artan yatırımlarla ortalama 40 milyon lira sözleşme bedelli 60'tan fazla şantiyede devam eden inşaatların yapı denetim hizmetlerini yerine getirmektedir.
Anaokulu, ilköğretim okulları, lise ve pansiyon binaları, spor salonları, halk eğitim merkezleri, sevgi evleri ve idari hizmet binalarının yer aldığı kamuya ait birçok yapının proje, yaklaşık maliyet ve denetim hizmetleri Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilmektedir. Altyapı ve kentsel dönüşüm. Afet yönetimi ve konut politikaları açısından bir devrim niteliğinde olan 6306 sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun kapsamında Eskişehir'de yoğun bir talep ve çalışma bulunmaktadır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından Eskişehir'de iki büyük riskli alan ve bir adet rezerv alan ilan edilmiştir. İl Müdürlüğü koordinasyonunda Eskişehir Valiliği tarafından kurulan Teknik Komisyon, büyükşehir ve ilçe belediyeleri, sivil toplum kuruluşları ve meslek odalarının dahil olduğu katılımcı bir anlayışla 2013 yılı içerisinde toplantılar gerçekleştirerek riskli binaların tespiti, kentsel dönüşüm stratejisindeki sürece dair yol haritasını belirlemiş ve kamuoyuyla paylaşmıştır. Eskişehir, büyük şehirler içerisinde kentsel dönüşümde 3. sırada gelmektedir. Vatandaşların bilinçli olması, kentsel dönüşüm kanunu kapsamında yapılan çalışmaların verimini ortaya koymaktadır. Yapı Malzemeleri Şube Müdürlüğü ve Laboratuvar. İnşaatların güvenli olabilmesi için birinci öncelik yapı malzemelerinin kaliteli ve standartlara uygun olmasıdır. Beton basınç dayanımının tespiti ve demir çekme deneyleri İl Müdürlüğü bünyesinde bulunan laboratuvarda uzman elemanlar tarafından yapılmaktadır. Tüm yapı malzemesi üreten firmaların ürettikleri yapı malzemeleri ve özel laboratuvarların denetimi de İl Müdürlüğü tarafından yapılmaktadır. Yapı Denetim Şube Müdürlüğü. Eskişehir'deki yaklaşık 6 milyon metrekare kapalı alanı kapsayan 5600 adet inşaatın denetimleri 19 adet yapı denetim şirketi tarafından yapılmaktadır. Bu denetimleri yapan şirketlerin denetimi de yılda en az 8 kez olmak üzere İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilmektedir. Ayrıca müteahhitlik yetki belgesi ve geçici ustalık belgelerini de Yapı Denetim Şubesi vermektedir. İmar Planlama Şube Müdürlüğü. İmar planlama kapsamında kıyı kenar çizgisi tespit çalışmaları, plana esas jeolojik, jeoteknik etüt raporları incelenmesi, imar planı, inşaat ruhsatı, yapı kullanma izin belgesi ve iş yeri açma, çalışma ruhsatı düzenlenmesine ilişkin taleplerin değerlendirilmesi işlemleri yapılmaktadır. Tabiat Varlıklarını Koruma Şube Müdürlüğü.
Tabiat Varlıkları Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan 29 adet bölge komisyonundan birisi de Eskişehir'de bulunmaktadır. Eskişehir, Afyon, Kütahya, Bilecik ve Uşak illeri Eskişehir Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Komisyonu'nun sorumluluğu kapsamındadır. Komisyon, 2011 yılı Kasım ayından itibaren faaliyet göstermekte olup, bölge illerindeki her türlü tabiat varlıkları ile ilgili izin, denetim, plan, tescil ve tahsisle ilgili iş ve işlemleri yapmaktır. Çevre Yönetimi Şube Müdürlüğü ve ÇED İzin ve Denetim Şube Müdürlüğü. Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, sanayi kuruluşları ve işletmelerin ÇED süreçleri, çevre izin, lisans işlemleri, atık takibi, çevresel bilgi sistemi uygulamaları ve denetimleri İl Müdürlüğü'nce gerçekleştirilmektedir. Eskişehir'de faaliyet gösteren sanayi kuruluşlarının çoğu atık su arıtma tesisine sahip olan organize sanayi bölgesi sınırları içerisinde faaliyet göstermektedir. İl sınırları içerisinde atık sularını arıtmadan alıcı ortama veren işletme bulunmamaktadır. Atıkların bertarafı konusunda Eskişehir'de katı atık düzenli depolama tesisi, tıbbi atık sterilizasyon tesisi, hafriyat geri kazanım tesisleri, ambalaj atığı toplama, ayırma ve geri kazanım tesisleri, kurşun geri kazanım tesisleri bulunmaktadır. Sanayi kuruluşlarının yanı sıra hava kirliliğine sebebiyet veren araçlara, gürültünün yoğun yaşandığı eğlence merkezlerine, hava, su, toprak kirliliğine sebebiyet veren her türlü işletmeye İl Müdürlüğü yetkilileri denetimler yapmakta ve mevzuata aykırılığın tespiti durumunda idari yaptırımlar uygulanmaktadır. Projeler. EDEAP Projesi. İl Müdürlüğü tarafından Çevre ve Enerji Mali Destek Programı kapsamında kısa adı EDEAP olan Etkin Denetim Altyapı Oluşturma Projesi hazırlanmış ve Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Ajansı BEBKA tarafından kabul edilmiştir. 12 ay süren Etkin Denetim Altyapı Oluşturma Projesi Mart 2013 tarihinde tamamlanmıştır. Türkiye'de ilk kez hazırlanan proje kapsamında hedef, çevre ve şehircilik unsurlarını içerisinde taşıyan denetim mekanizmalarının etkinliğini, verimini ve kalitesini artırmaktır.
Proje çerçevesinde öncelikle teknik altyapı olarak profesyonel yazılım hazırlanmış ve sahada kullanım imkanı olan 9 adet endüstriyel tablet alımı gerçekleştirilmiştir. 90 bin lira bütçeli EDEA projesi başarılı şekilde tamamlanmış ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Coğrafi Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü tarafından diğer illere yaygınlaştırılması için çalışma başlatılmıştır. Betonda Barkod Projesi. Eskişehir İl Müdürlüğü tarafından yine ilk kez Betonda Barkod adlı proje hazırlanmıştır. Proje ile inşaatlarda kullanılan betonlardan alınan numunelerin elektronik ortamda izlenebilmesi hedeflenmiştir. Projenin amacı inşaatların kalitesini yükseltmek ve inşaatta kullanılan beton numunelerinin anlık olarak takip edilerek olumsuz tereddütleri gidermektir. Alınan numunelerin değiştirilme riskini ortadan kaldırmak amacıyla yapılan çalışmayla, numunelerin laboratuvar ortamına gelişine, laboratuvar ortamından deneylerin yapılıp sonucunun alınmasına kadarki süre merkezi olarak izlenebilmektedir. Betonda Barkod projesi başarılı şekilde tamamlanmış ve değerlendirilmek üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile paylaşılmıştır. Yayınlar. Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, kamuoyunu aydınlatma sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirebilmek için yapılan etkinlikleri bülten, broşür, afiş ve almanak şeklinde yayımlamaktadır. Ayrıca Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün resmi internet sitesi www.escs.gov.tr adresinde tüm etkinlikler ve haberler kamuoyuna ulaştırılmaktadır. Eskişehir'de yapılan etkinlikler ve sanayicileri bilgilendirme maksatlı çalıştaylar, sosyal içerikli faaliyetler düzenlenmektedir. Eskişehir Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü.